Okey.
Haydi go Valorant diyoruz. Jett orada. Site arkası.
Sol boş.
Öldü bir.
Biri şeyden sıkıyor.
25 vurdum, can çekiyor. Merdivende. Oğlum onu vursalar çok iyi olurdu ha. Nasıl vura? Onu aslında hiç denemeyip geri de kaçabilirdim be. Nice try, neyse. Böyle alsınlar da.
Aç derseniz perdeyi açarım.
İki city geliyor lan.
Görmedi oğlum ha. Oy orada çok 3 side içi.
Oğlum niye hiç mermi gitmiyor bu adam?
Helal.
İkisi de say, ikisi de say.
Sağ, en sağda köşede. Helal, o da orada. Çok güzel oğlum, bravo.
Helal.
<clears throat> Elinize sağlık. Let's go. Sesi bir tık kıstım. Çok şey olmasın diye. Şu bitrate'i de bir tık düşüreyim ben. Bu arada oyun dondu bir. Altta batınca donuyor da. 4000'deymiş aslında da. 3000'e çektim ben, ne olur ne olmaz. Başka ne yapacağım? Başka bir şey yapmam ya. Chat'i Chat şurada dursun ama.
Bir daha yapalım.
Heh, şöyle. Olur. Jett yakın. Bayağı yakın hatta. Helal oğlum.
Kuruyorum, koruyun beni.
City var bir, bir mid bir city var.
Arka gelecek, arka gelecek. Biri arkaya bak.
Bir double door, double door.
Arka bakıyorum. Yok arka kanka.
Kutuda biri.
Last city. Benim gardımı.
Aldım kanka.
Bro, kötü info.
İsimsizlik. Şarja tak ya. Şey olmasın. Şarjsız bırakma kendini. Bunda ikinci elden operatör almak çok da mantıklı ya.
Bence bir A daha yapalım ya. Yani beklemezler gibi.
Devam yapalım. Okey.
Aynen beklemezler bence.
<laughs> İzlemek zorunda değil mi? Şey diyorum, hayır izleyeceksin.
AP mi oynayacaksın Jett?
Jett al Şerif kanka.
Ver kanka. Bu el baylamam ya. Bu el şey yaparız. Şerif oynarım.
Bonus olsun.
Niye drone atacağım, bekle.
Jett side, Jett side'da.
Merdivende ya bu.
Mesela Jett side önünde. Viper.
Bir kutularda var, bir merdivende biri var.
Doğru atamadım beyler.
105 ne abi ya, şaka.
Biri double door.
Ah be oğlum. Var ya.
Ananı avradım ya.
Mehmet öyle niye Şimdi güzel.
Çözemiyor mu? Çözemiyor. Artık çözemiyor.
Onu kaçarken yakalasak güzel olurdu.
Ben merdivenden iki kişi vurdum.
No problem ya, nice try.
Anti.
Bir A daha girmemiz yok mu?
Bence var.
Aslında iki kişi ses verip olur gireriz, olur olur. Olur olur yeriz. Aa ben aynen onu ben bir vurayım ben.
Jett hep aynı yerden pikliyor ya. Bizim Jett onu vursun.
Hani adam bir şurada, bir şurada, bir şurada.
Ya sen Sage bir pikleme de bir orb alırsın, olmadı kaldırırsın beni. Mustafa hoş geldin, selam.
Bence orbu Viper'ımız alsın ya.
Peşine pikleyeyim ben seni.
Özge biraz izlersen anlayabilirsin.
Senin peşine çıkacağım.
Merdivene cross'ta kalacağım. Side içi bakın.
Şeyde adını unuttum lan onun. Lurk oynuyor.
Bekle kuracağım bekle.
Spike sende.
Aa yapma.
Spike sende.
Side içi yakın.
Kaldıracağım. Duvara kuramamışım beyler, duvar.
Yakındı bu arada.
Ya sen mal.
Bay bay.
Kanka arka gelebilir abi biri.
Tamam ben arkaya baktım.
İpten ipten.
Bir düşman kaldı.
Çocuk bence arkada.
Elinize sağlık. Lan Reyna beni vurmasa var ya direkt ölüyordu da. Neyse. Reyna'ya çok agresif mi yaptım ki?
Peki yok mu bir tane daha beyler?
Kanka iki kişi A B'ye gidebilir mi? Hatta biri benimle gelsin.
Ben gidim ama ya o Jett diyecek bana. Hatta şöyle ben bir iki saniye piklemeyeyim. Burada olmadığımızı düşünsünler sonra yapalım.
Cross koyun. O açılacak zaten oradan.
Aynen aynen. Spike bizde kalsın. Okey kalsın. Kendini gösterdikten sonra ipe bakabilirsin Sage. Ben direkt cross'ta kalacağım zaten. Teşekkür ederim cümle. Hoş geldin.
Kız smoke niye attın?
Direkt attım oğlum, sakin ol.
Heal lazım.
Helal, dön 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 dön. Hadi.
Ha biz buraya sessiz mi girecektik? Ben sessiz gireceğimizi unuttum.
Dönün A'ya.
Bekle, drone açıyorum. Görmedim. İkisi gelecek ya.
İkisi de orada kanka. İkisi de B'de hala.
<laughs>
City'ye alacağım ben operatörle.
Birinin vandalı var.
Arkaya aldım ben. Gelecekler ya.
Sevlerler kanka aynen. Benim de vandalı alır biri. Sevlerler. Ha geliyorlar.
Aha.
Bir düşman kaldı.
O da orada. Aynı yerde helal.
Geç ben orada şey ya, neydi onun ismi? Biz fake vereceğiz sandım, pardon. Ne? Evet, yani Türkçe finali var.
Bana ejder atabilecek kardeşim var mı?
Verse insanlar da cevaplasa banlanır mıyız?
Ben senin yorgununu yerim.
Erencan
Gel lan gel gel. Viper o değil lan bu.
Onu Discord'dan hallederiz lan.
Ben onu istiyorum ama.
Olmaz.
Kanka, küfür etmesek olur mu?
Report. Olur olur yeriz.
Eyvallah. Eyvallah.
Hı hı.
Adamın sesi bir de dolgun geliyor.
Küfür etmedim ki. Yani yerim dedim kanka.
Oğlum ya neyse, açıklama yapmayacağım ona.
Orbu alacağım beyler.
Aa, vuramadım. Köşede hala sağda. Helal.
Ay bir mermi ya.
Gel gel B'ye dön B'ye dön.
Ya, oğlum var ya.
Mid olabilir.
Viper da ölecek, izle. Ay Viper sen neler diyorsun?
Biri burada ya.
Olur olur yeriz. Olur olur yeriz.
Yani oyuncuyum ben kanka.
Yapıyorum sporu ya.
Daha boş.
Reyna- Viper nerede oynuyordu chat?
Backside boş herhalde. Görmedim.
Siz oyuna odak. Dur ben Viper A'da değil de B'de oynuyor.
Viper A'daydı.
Viper böyle A'daydı galiba. Olur olur yeriz. Güzel oynadı adam orada bu arada.
Mid mid mid. Mid mid mid. Dur gördün mü?
İkisi de midde. Bu olmadı.
80.
Bir düşman kaldı.
Ha ana. Vuramadım ya.
Nice try, nice try. Abi yakışmadı ama bu kanka. O sağ tık çok olayı bozdu.
<laughs> Bence de kanka. Adam bir şey kurdu kanka.
<laughs>
Geldi arkası dönük adamı vuramadı bak.
Ay, ay. Viper'a yakışmadı bak.
Canımı yaksa da burası benim dünyam.
Şöyle bir yumruk yiyelim ya.
Git atsana ondan.
Ben nasıl vuramadım onu ya?
A girelim mi?
Kesin dikkat.
Kanka yemin ediyorum tam odaklandım, annem geldi konuştu.
Olur.
Ben çıkıyorum falan filan dedi. Bir ejder atsana.
Güzel bahane bu arada. Değil mi?
Backside.
Oğlum görmeden öldüm lan.
80 sayfa.
Ya içeride.
Lan duvar. Ananı sikeyim.
Bekle bekle bekle.
Ay.
Ya!
Ya oğlum 52 ya. Vuramamışım ona. O refleksim gitse var ya. Sen bekle deyince ben şey yapmadım, zorlamadım ona.
Mük olurdu bu arada.
Bir de orada ilk başta ölmem sıkıntı oldu.
Kanka bana bir yağmacı sallasana.
Heh.
Teçhizat lazım.
Ya birini şuraya cross koysun oynayalım.
Hı hı.
Şurada oynuyor çocuk. Daha yakın.
Viper burada.
Ya oğlum bu ne ya? Koşarak vuruyor. Aynı oradan he. Reyna de orada, Reyna de orada, Reyna de orada.
Sova da burada.
Öldü, helal. Ulan Sova da orada. Arka köşede, en arka köşede.
O da aynen.
Ben geliyorum.
Lan beni midden vurdu ya.
Tamam git dur.
City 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 city.
Ayakta kalan son oyuncu.
Last City.
Yapma be Mehmet be oğlum. Ya onu da vursam çok güzel olacak ama yani göremiyorsun ki adamın oradan. Bilmiyorsun. Dedim vurdu adam. Bizim adamın infosu vardır bence. Geri arkadan dolanıp gitse güzel olurdu. Dinleme görüşürüz. Babacıl hoş geldin.
Son 30 saniye.
Alsana o. Eline sağlık.
Ana kanka annem gitti.
Lan o City de bak üçüncüler hiç gelmiyor ya.
Lan!
Ne yaptın lan?
Ay peyi kanka.
AP mi sandın?
Ya neyse atabiliyorum ben, atabiliyorum işte.
Olur olur öyle olur olur. Bir şey olmaz.
İşte ben lan.
Yok.
AP işte.
Vandal at.
Yo işte abi işte kanka.
Yerel oyunum lan.
Bana AP işte.
Hatta ben şeyi atayım.
Bir de B'de yapalım beyler.
Bizim Reyna al.
B'de midden mi gitsek?
Ultimle oynayayım. Sat onu.
Aslında bak bir de şuradan sızsa var ya. Şu anda alabiliriz de.
Bekle. Solda biri. Biri de sağda.
Oğlum ya smoke'tan vurdu piç.
Kanka site arkası çok güzel oturttu bana. Önünde soba.
Var short var.
Helal.
Biri short.
Lan beni kaldırsan.
Ay çok.
Neyse.
Kanka bu B'yi kalabalık mı tutuyorlar, bana mı öyle geldi?
Evet. Ya B'ye en az 3 tutuyorlar kanka.
Hiç sık öyle.
3 tutuyorlar oğlum
A'da da
Mide tutmuyorlar o
anasını satayım.
sadece Jett.
zaman.
A'da da sadece Jett var site'da kanka.
O zaman şu second mid'e kanka salonun oradan girelim.
Evet. Biz zorlayalım.
Biri oradan girsin. Dağınık oynayalım. Dağınık oynayalım.
Aynen öyle, aynen öyle.
Oradan biri sızsın kanka. Ben biri oynuyorum. Biri B açılanı tut.
Ben A'da oynarım değil mi chat? Elif hoş geldin. Türkiye'de hoş geldin. Güzel Türkiye'de.
Bak bunları avlayacağız kanka. Bak.
Bunları bam bam vuracağız chat ya, böyle olmuyor yani. Alamam kanka. Kanka. Alamam. Veremem. Kendimi göremem. Bir şey göremem.
B attı galiba ama bilmiyorum.
A'ya attı ya.
Veya A attı.
Cypher burada.
Helal, biri backside, backside. Biri backside'da. Aha.
Kutuda kutuda.
Öldü.
HS'li HS'li HS'li. HS'li adam.
Helal.
Helal.
B'deydi o. City'den geliyor.
Öldü o da.
Heh.
Oğlum vuramadım lan.
Çok iyi. Çok iyi. Bu kadar.
Helal. Bir şey değil mi?
<laughs> Bak herkes yaşıyor.
Sızıyoruz ha. Bak Cypher midde öldü. Şuraya trap attı. Burayı çok tutmuyorlar. A'da da şu köşelere falan pusuyorlar ha.
Kanka bak. Cypher buraya da kamera atıyor kanka. Onun kamerasını kıracağız öyle.
Ha, okey.
Onu oyunu bozulacak.
Sanki midden oynuyormuş gibi yapıp bir side'a da shift'e girebiliriz.
Tabii Spike ama alın kanka. Spike.
Nerede Spike? Alayım ben.
Tamam.
Mid'e bir zorlayalım ya. Dur. PX Q atacağım buraya. Smoke at. Oraya çıkacağım sanıyorum.
Okey. AWP o jet.
Mid'e drone atıyor Sova. Up B pushladı. B pushladı. Geri çık.
Ben B'yi kaldırmaya gidiyorum beyler.
Hah.
A'ya sızdı, bekleyin. Öldü.
Ya nasıl gördü beni ya?
Lan ne adam City T-base oğlum.
Açılmış arkası.
Arkamızda ya. Aldım birini.
O B oynayalım ya.
Ora tek ya. Ora tek.
Köşede köşede yine aynı yerde. Sol arkada sanırım.
Önünüzde. Ha.
Kaçamadım.
Mid bir mid.
Ha, bir saniye bir saniye.
Spike B'de düştü. Son 30 saniye. Ayakta kalan son oyun.
Arkada.
City'den girdi.
Ya ona dönemedim ya.
Lahmacun burger Jett'in bıçağını çok seviyorum. Ondan kullanıyorum şu anda. Genelde ya yağmacı alıyorum ya da şey işte Jett'in bıçağı, bir de bir tane yeni aldığım bıçak var. Onun ismini unuttum. Beyaz böyle. Onu kullanıyorum.
Yaraladım. Helal.
Önüne sağlık. Kanka mermiler gitmiyor ya. Adama HS atıyorum, body gidiyor. Ölmüyor. Onlar da beni vuramıyor da. Çok kötü. Her zamanki gibi A'ya denebiliriz.
A'ya ulti atabilirim kanka.
Evet gel gel.
A'ya ulti atabilirim.
Ben bir okla vurmayı deneyeyim. Ölürsem de geçmiş olsun.
Teçhizat lazım.
Şunu alırım ama bak. Birinizden.
Viper sen küreyi alsana.
Viper orb al kanka.
Teçhizat lazım.
Al al farklılık olsun al.
Oo, iyon mu? Ha iyon şey var bıçakta.
Zafer hayattır. Çekilin yolumdan.
Sol boş, sağ da boş. Ha şu yukarıda biri. Ha sol yakın, sol yakın, sol yakın.
Oy ne vurdu lan öyle? Side içi 2.
Spike A'da düştü.
Jett ne yaptı lan o? <laughs> Manyak çocuk. Kanka bir şey değil mi? Jett bana bir koymuş. Yamuldum.
Neyse bizim Jett savunmada kitler ya.
Sıra bizde kanka.
Alırız alırız. O Jett aslında dağınık oynaması <laughs> lazım. Çok sadece A'da oynadı. Kötü oldu abi. Ne yapalım?
Maymun gibi oynuyor ya.
Dolduruyorum.
Bence ilk el koşarlar bizim gibi. Manyak çocuk iyi koydu bu arada.
Nereye bakalım, ne yapalım? Ben double'a bakayım. Ya da
Olur.
Kanka Sage şuraya duvar atsın.
Volo.
Birini şuraya atsın, birini şuraya atsın.
Burayı size saldım. Siz tutalım.
Kanka orayı salarsan ama duyamayız.
Yani orası alırsan sıkıntı.
Tamam ben buradan o zaman lurklemeyi denedim.
Tamam, Sova şuraya bakabilir kanka. Tamam işte böyle iyi.
Ben buradan hızlı oynadığım zaman adamlar hızlı çıktığı zaman bana vurur mu? Vurur.
A. A A A A A.
Aa çok kalabalık beyler.
Öldü.
Duvar duvarın önünde.
Vuramadım. Saat arkası.
80 80 Viper 80 Viper.
O hepsi orada. Çok güzel oğlum.
Ya o da orada.
Oy.
Helal lan sana.
Helal helal.
Hepsine vurmuşum ya.
Kimi vurduk lan biz? Sova'yı vurmuşuz. Sova'yı vurmamız çok güzel oldu bu arada.
İki kişiye 80 vurdum. Spike'ı kuranı vurdum. Kanka
Ben Spike'ı kuranı vurdum.
Ben mid'de Lurk'ü vurdum kanka. Lurk'ü vurduktan sonra Reyna'ya 55 vurmuşum.
Reyna vurdum. Güzel oldu, güzel.
Jett'e 40 vurmuşum.
Reyna'ya bu arada body falan atsam bence yine ölürdü ya.
Diğerine de 38 vurmuşum.
Ona ace atmayı denedim de. Adam full can olacaktı ya ondan dolayı. Bu el Viper'la tutarız biz B'yi.
Gokun da yemiş lan.
İstiyorsanız.
Aynen ben aldım Jett.
Mid'i falan kontrol edin.
A'yı aldım ben maşallah.
Bunlar A'yı alsın, ben de buradan bir şeyler yapayım.
kanka oraya gelirlerse söyle, ben şu second mid'e çık.
Tamam.
Oraya gol atacaksın mı atmayacaksın?
Şuraya hızlı oynayacağım.
Drone geliyor.
Midim var.
Bir tane second var.
Gördü seni, gördü bak.
Kanka forslamışlar. Giriyor beye. Force. Helal. Force'lar bu arada.
Spike yerleştirildi.
Biri sağda, biri sağda Jett, biri sağda.
Biri arkada hala.
Bir tane burada, iki tane.
Biri arka bekliyor. Cypher arka bekliyor.
İki tanesi bak işaretimde.
Bak. Ya biri şurada, biri şurada, biri şurada.
2, bura 2.
Ha, Cypher öldü. Son iki Cypher.
Sova low.
İkisi de orada. İkisi aynı köşede.
Aynen. Sova'nın bir canı var.
Burada, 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 burada.
O da orada. Aynı köşede.
120, 120, 120 helal.
Helal.
Vandalım var.
Çok güzel.
Vandalını alsanız da bizimkine.
Nerede lan Vandal?
Çok iyi kanka. Sen de Spectre alırsın.
20 nasıl yiyor ya o çocuk?
202, 101, 101, 101.
HS.
Yani hepsine
Ben maşallah.
Spectre alsana kanka.
vurmuşum.
Tamam ben sana atarım Marshall.
Maşallah.
Sen Spectre al.
Oynayayım mı böyle?
İste kanka.
Bence oynayayım ya. Ne diyorsunuz chat?
Reyna atabiliyor musun?
Tutarım.
Bence oynayayım.
Jett Bael A'ya git diyeceğim de.
Bir şey diyeyim mi? Gel buraya gel.
Gidelim.
Burada free kill var, gel.
Geliyorum.
Ben mid açılacağım A gelirlerse. Seyit sen de geri kaç kanka. Oraya gelirlerse.
A var, A var.
He.
Reyna bir tane vurdum.
Arkalıyorum.
Kanka üçü de orada.
Geldi solda. Bir Reyna, 101 Reyna, yılı yok.
Reyna köşede.
Reyna'nın yılı yok beyler.
O da orada.
Köşede burada gel.
He. Vandal var mı bizim? Yok.
Gel çöz Viper. Biri çözsün.
Server sistemi gelmez ya Eskicim, hoş geldin. İyi seyirler hepinize.
Arkanızdayım. Yani lafın gelişi.
Helal takım.
Bak kanka Jett şuraya çık.
36.
Şurada free kill var kanka. Söyleyeyim.
Şeyde mi? Okey. Adam free kill var ya, harbi free kill alıyor.
Bu sefer mid ya da B kanks, ben söyleyeyim. O yüzden neyse ya, ben yine mid'e çıkarım ya.
O nasıl duvar lan?
Midi de kapatıyor. Fena değil mi?
Ha midden tamam. Ben değil mi? Burada iki tane görüyor musun? Var mı?
Aa bak ya sen. AWP'ymiş.
Ya salak. İki mid geliyor. Arkanızda arkanızda. İkisi birden geliyor.
Bekle vuracağım, bekle vuracağım.
Bir tane daha var. Sağında. B geliyor. Ya da dönüyor B'den.
Gelmez be, döner.
Biri sızmış olabilir.
Saldım bey.
Şuralara dikkat.
Bir şey diyeceğim. Anasını sikeyim.
Sakin.
Kanka short
Kanka bir can, bir can.
Öl lan sana.
Tek mermi.
Ya eğim gitti. Tight'ta. Lan bilsem 2v1.
Son 30 saniye.
Ben 1v2 kaldık sandım tight'ta.
Yerleştirildi.
Ah be oğlum. Sana gelecek lan Viper. Oğlum görmedim ha. İyi görmüşüm. Kanka şurada AP'm var.
60 Hz farkı kanka.
Son anda gözüktü. Son anda.
<laughs> 60 Hz var. Lan var ya. Çok kötü fail'lıyorum lan bugün.
Ben AWP oynayayım mı? Var ya 2 lirayı fena vuruyorum.
No. <laughs> Oyna kanka, sıkıntı yok. Vandal'la da entry alırız. No problem.
Ben CS'de sadece AWP oynuyordum kanka.
<laughs> Zaten AP map ya.
Kanka.
Evet.
B insta ulti atabilirim ama atmasam mı?
Ben B'den bir cross'ta kalacağım ya. Soba çok hızlı çıkıyor B'ye, şuraya pencereye.
Teçhizat lazım.
Dur lan, ben alırım. Eyvallah. Bir şey deneyeyim mi? Çok hızlı. Viper.
Dene kanka.
B gelirse söylesene.
Bak şimdi şuraya smoke atacağım. Kanka rushlıyor.
O da low. İki tane low var. 80.
Bir şey diyeyim mi size? Vuracaktım ha orada.
Vallahi vururdum orada.
120 80 80.
Helal lan size.
Oğlum hepsi ultiyi yedi lan.
Oğlum adamlar iki kişi pikledi, o ortasına gitti mermi var ya. Çok güzel entry alacaktım da.
Helal takım.
Bence bu B'ye gelmezler. Mid oynarlar tahminimce. Ben bir mid'e çıkayım şuradan. Hiç denemedim. Smoke at... Hayır, şöyle...
Kanka A gelecek ha.
Ya evet, smoke atmasam vururdum da.
Söyleyeyim.
Orada amaç zaten pencereye ölmemek. Ama o da doğru. Zaten riskli bir şey yapıyorsun. Ölmeyi de göze alıyorsun da. Ne bileyim. Genelde öyle piklediğim için.
A var, A var.
Biliyorum ben ya.
Öldü.
Kanka bu soba ne iş var? City açıldı biri. Soba yakın sana.
Ya ben nasıl onu vuramadım? Double door'a bakıyor sola.
Çok failledik lan.
Oğlum line up gidiyordu.
Ya.
Aldı aldı eli. Aldı ya.
AP biri.
Oo.
<laughs> Oğlum bu ne?
Güzel güzel. Bayağı funny harbi ya.
Ben mantık atacaktım, adam mantap attı.
<laughs>
Ha.
Sen.
Beni kopardın.
Bir an dedim tamam el bende dedim de.
Güzel bir şey yapacağım şimdi. Oyunda bu arada bu 5 4700'e düşecekmiş.
A yaparlar bir daha, ben size söyleyeyim abi.
Frenzy 450'ye falan düşecekmiş. O zaman ben bir Frenzy oynayabilirim belki.
Ben kimseye bak.
Bilmiyorum. I don't know.
Hızlı mı deyince?
Yok yok, geriden pikleyeceğim ya.
Aa Spike B'de.
Sola kanka soluna baksana. Soluna bak. Soluna. Oyunu A bitirecekler gibi bir his geldi ama yok.
Ne? Şaka mı oğlum?
Vur lan artık.
Oğlum bir ölmedi lan o.
Bir vurdum sağ yakın.
O
O da
O da orada.
da orada, o da orada.
sağda.
Sağda.
Allah.
Helal.
Tamam. Elinize sağlık.
Elinize sağlık GG.
GG.